Ama işte hükümetin buna karşı aldığı bazı önlemler var. İşte gene takip etmişsinizdir. E, i̇şten çıkarmalar yasaklandı tırnak içerisinde. E tabi bu yasaklandı derken hani ücretsiz izine gönderebiliyorsunuz çalışanlarınız ama sadece işten çıkışını yapamıyorsunuz. Devlet de işte kısa çalışma ödeneğiyle buna destek olmaya çalışıyor. E, bu en azından hani kısa çalışma ödeneği her ne kadar bu ailelere veya çalışanlara e, ve bu çalışanların bakmakla yükümlü oldukları ailelere çok ciddi bir destek getirmeyecek. Yani çünkü normalde aldıklarından çok daha düşük bir ücret alıyorlar ama yine de en azından e, bu süreci atlatmakta belki bir faydası olur. Türkiye'de yalnız işsizlik bağlamında sıkıntı olan bir şey var. O da işsizlik sigortası. Yani işsizlik sigortasından yararlanmanın çok zor olması. Şimdi Amerika'da yine mesela bir 16 milyon işsiz var diye Türk gazeteleri, Türk medyası hani yazıyor çarşaf çarşaf haklı olarak ama. Ama burada Amerika'da aslında şöyle bir şey var. Bu işsizlik sigortasından yararlanmak çok kolay zaten Türkiye'ye göre. Krizden evvel kriz sırası az daha da kolaylaştırıldı. Şimdi Türkiye'de oysa işsizlik sigortasından yararlanmak çok zor. Çok zordan kastım şu işte en az 400 günün prim ödemiş olmanız gerekiyor belli bazı şartları sağlamanız gerekiyor. Yani birçok insan bu da krizden evvel de konuşuluyordu. Yararlanması çok zor işsizlik sigortasında. Ve kriz sırasında şu anda bir işsizlik sigortasından yararlanmak kolaylaştırılmadı hala Türkiye'de. Çünkü kaynak yok. Ee, yani bu işsizlik sigortasını Merkez Bankası fonlamaya çalışıyor ama meblağ, yani ihtiyaç olan meblağ o kadar büyük ki bunu fonlamak için ciddi miktarda para basmak, ciddi miktarda parasal genişlemeye gitmek gerekecek. Buna gittiğiniz zaman döviz kurunu muhtemelen tutamayacaksınız. Ee, o nedenle bunu yapamıyoruz bunu yapamayınca da yapılması gereken önlem olarak işte işten çıkarmanın yasaklanması kaldı ne yazık ki